Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Apox. Bugün sizinle birlikte yepyeni bir Clash Royale videosuyla başlayacağız. Bundan sonra Clash Royale videosu da atmayı düşünüyorum. Zaten hesabım böyle iyi bakayım. Arkadaşlar 2 dakika kulübe alacağım. Şöyle bağış yapalım da. Online mı? Arkadaşıma VS atıp onu domaltacağım. VS atsak mı? O buna bir şey yazar mı? Ben bekleyeyim yine de. Şu ödülümüzü alalım. Neyse, video konusu güzel oldu. Bekliyorum. Hatta şuradan VS atayım. Nerede? Çıkmış mı? Çıkmış çıkmış. Neyse, kendimiz oynarız. Sorun yok arkadaşlar. Desteği göstermeyi unuttum ama neyse, oynarken görürsünüz. Bugünkü amacım biraz kupa kasmak. Ya 5000 kupa olmak istiyorum artık. Yeni arenaya geçeceğiz. Arkadaşlar prensi bırakalım. Bence onun için tomruk yeter mi? Atmaya hiç gerek yoktu arkadaşlar ya. Neyse, sorun yok. Onu şuraya çekelim. İksiri bitti. O vurmasın diyeceğim burada arkadaşlar. Bir şey olmaz. Yapacak bir şey yok. Mini gidip vurursa çok iyi. Ne oldu? Arkadaşlar internet gidiyor. Arkadaşlar internet gitti. Hemen tekrar girdi ve adam kuleye almış tabii ki. Şöyle bir tomruk tahmin. Güzel, kötü attı. Onlar vuramaz. İnternet gitmeseydi ben alırdım. İksiri biriktirelim biraz. Şuradan prens atalım. Prens önden atmam biraz, neyse, kart biriktiririz arkadaşlar. Pek atacağım. Mezarlık da atabilirim arkadaşlar. Şimdi mezarlık. Öpücük atalım arkadaşlar. Şöyle tahmin yine. Minyon sürüsü atacak. Okçular. Prens de şuradan bu maç bizim arkadaşlar.
Tamam, ilk maçımızı kazandık arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdi ödül olarak bir tane sandık açıyoruz. Yine bunu da videoya koyayım dedim. Hadi. Güzel bir şey çıkmadı arkadaşlar. İkinci maçımıza başlıyoruz arkadaşlar. Duvar yıkıcıları bölerek başlayalım. Arkadan mini Pekka iksiri biriktirmeyi sevmiyorum arkadaşlar. Önden Baby Dragon. Arkadan okçu. Alırlar mı? Alırlar arkadaşlar. Şuradan gönderelim ikisini de. Bence bunun için mezarlık iyi olur arkadaşlar. Yani yapacak başka bir şey yok. İyi savunduk. Öpücük atalım arkadaşlar. Bir de barış olduğumuzu gösterelim. Çok iyi savunduk yine. Prens'e atağa çıkalım. Şu ters taraftan saldıralım arkadaşlar. İksiri bitirme. Vursun o biraz, sorun yok. Hadi prens. Çok iyi. Tomruk atalım. Şundan şuradan gitsin hemen. Hadi ne olur. Yes be. Bu atarsa biz de bekleyelim arkadaşlar zaten. Hayır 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 hayır, ne olur Pekka yapmayayım. İyi. Benim Pekka biraz emoji zaten. İyi hata çıktık arkadaşlar. Hiçbir şey yapamaz arkadaşlar herhalde. Ben de biraz emoji atayım, kudurtayım arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu bitiriyorum. Like atıp abone olmayı artık botları bugünkü domalttık. Like atıp abone olmayı unutmayın. Yeni arenaya geçtik mi? Arkadaşlar yeni arenaya bir maç kaldı. Ben onu yaparım zaten.
Oo arkadaşlar çok güzel çıktı. Dur. Şunu koyayım arkadaşlar, çok güzelmiş. Çünkü benim bayağı hoşuma giden bir şey bu arkadaşlar. Dur, bu mu? Şu arkadaşlar. Şunu da ne koyalım? Bu olsun. Çok saçma göründü ya. Bu olsun hadi. Çok güzel değil ama olsun. Son maçımız son arena için arkadaşlar. İnşallah yaparız. Bu ikicileri böyle mi? Baby Dragon alırsa iyidir. İyi. Arkadan fren. Şimdi şu karımız var arkadaşlar. Bir tane koyabiliriz. İyi vurdu büyücüye. Vur büyücüye bir kere. İşte mezarlık. Korumalarla savunmaya çalışacağım. Çok kötü oldu arkadaşlar. Kovalatalım. Çok kötü oldu arkadaşlar. Savunmaya çalışalım arkadaşlar. Neyse hala şansımız var arkadaşlar. Ne yapayım arkadaşlar, antik bana. Şunu atayım bari. İkinci mega işe yarıyor zaten. Adama bak adama. Ters yönden saldıralım. Abi adam nasıl tank oluyor? Ben tank oluyorum böyle. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu maç gitti. Zaten biraz kötü oynadığımı düşünüyorum. Ben de mega kim kullanacağım arkadaşlar ya. Hadi vur, tomruk atma.
Tahmin yapalım arkadaşlar. Olmadı arkadaşlar. Neyse, ben zaten diğer açarım. Bravo rakibimize. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Biraz böyle iyi like gelirse biraz daha Clash Royale satmaya devam edeceğim.